Bu oyun en sevdiğim iki şeyi birleştiriyor. Uzay ve mutlak boşluk. Dünya gerçekten böyle elimin altındayken gayet güzel görünüyor. Bazen
Çekilmez bir yer olsa da.
şu anda gayet güzel görünüyor. Kötü coğrafya bilgimle her ne kadar ülkelerin yerini tespit edemeyecek olsam da yavaş yavaş bu dünyaya gereken yanıtı vereceğim. Şöyle bir çevremize bakalım. Bu neymiş böyle? Galiba füze gibi bir şey gönderiyor. Şuralar böyle biraz daha buzul noktaları. Biraz oradan başlayalım. Şu an 4 milyon insan ölmüş görünüyor. Girişi yaparken size oldu. Kendi kendine şu noktanın kaybolduğunu görüyorum. Kendi kendine beni görünce bu tepkiyi verdiğine göre şimdi ben de birazcık üzerine gidip daha da derinleştirmek istiyorum. Gitmiyor mu? Gidiyorlar. Oo, bu kadar büyük bir şey olacağını tahmin etmiyordum. Bu kadar büyük bir şey olacağını tahmin etmiyordum. Bayağı büyük bir yarık oluştu orada. Oraya, buraya, bu bölgeye gereken dersi bence verdik. 4 milyon insanın yaşadığı bir bölge sanırım. Oraya başka ne yapabiliriz? Şöyle bir şey göndersek nasıl olur? Bunu kullanamıyorum mu? Evet, bu daha iyi olacak sanırım. Bir de bomba tuşuna basarsak gerçekten parçaların şu an üzerime üzerime geldiğini görebiliyorsunuz sanırım. Benim de zarar göreceğim bir işlem beklemiyordum açıkçası. Neyse ki benim üzerime doğru gelmedi. Evet. Burası böyle birinin...
Kafası göçmüş gibi.
Hey sen, video devam edecek ama videoyu buraya kadar izlediysen bence bir beğeni almayı hak ettim. Lütfen hemen aşağıdan videoyu beğen. Ayrıca abone değilsen abone olmayı da unutma. Ekstra bir bölge olarak kaldı. Şimdi 328 milyon insanın öldüğünü görüyorum. Aslında bir bölüm zaten 4 milyonluk o ilk kendi kendine yaptığı yıkımdan gerçekleşmişti. Şimdi dünyanın diğer noktalarına bence bakmanın zamanı geldi. Aha, burada da bir çürüme var. Burada da bir çürüme var. Ben çürüme olan bölgeye bu sefer karışmayacağım. Şu buzul bölgesinde yaşayan şurada autobot tarzı şeyler falan var. Dur. Şöyle bir şey olursak. Aman tanrım. Şu anda muhtemelen haberlere çıkmışızdır. Dünyanın bir bölümüne böyle bir...
Ahtapotumsu bir şey.
Oğlum bir tarafı bildiğin yok etti bu. Bu nasıl bir etki? 1 milyon insan öldü çevresinde yaşayan. Çok ilginç. Ben şimdi buradan şuraya çıkabilir miyim onu merak ediyorum. Öbür tarafına. Öbür tarafı nasıl görünüyor çok merak ediyorum. Bir tane daha attık aynı yere. Şuradan hemen lazer tarzı bir şeyler falan olması gerekiyor. Bir bakıyorum şimdi. Aa, kalkan malkan da var. Şu lazeri bir alayım bakayım. Şuraya birazcık lazer uygulasak, şöyle atış yapsak. Bence birazcık böyle öbür tarafına doğru gideriz. Şu anda kimse ölmüyor ama dünyaya ciddi bir zarar veriyoruz. Artık dünyanın öbür kısmında yaşayan insanların da çok fazla yaşamak isteyeceğini pek zannetmiyorum. Evet, burayı tam olarak açamadık hala.
Aa, açmışız. Dünyanın bu kısmı bayağı bir gitmiş. Oo. Böyle bir dünya olsa acaba gerçekten yaşanabilir miydi? Şu kendi kendine yanan yere birazcık buzul takviyesi yapmak istiyorum ben.
Onu iyileştirir.
Bakayım şöyle bir. Oğlum bir tarafı kaldı, bir tarafı 5 milyar insan nerede yaşıyor? Şu bölgelerde yaşıyorlar o zaman. Tamam, şuralara bir şöyle şuradan örneğin şöyle ruh gibi bir şey var. Bu mesela ne? Dünyaya üzerine çöken bir tehlike. Şunu bakayım atayım. Oo, ejderha gibi bir şey gidiyor. Ve şu anda yavaş yavaş düştüğünü fark edebiliyorum nüfusun. Ve sadece attığım bölgeye değil, yanındaki bölgelere de bir hayli zarar vermiş gibi duruyor. Böyle bir dünyada 2 milyar kişinin yaşaması gerçekten büyük bir mucize. Şu bölümlere bir tane daha atmak istiyorum bir şeyler. Dur bir dakika. Direkt uzaylı göndersek abi şuralara da dünya bu kadar böyle parçalanırken, saldırılar olurken dünyanın yaşayan insanların olduğu bir bölgeye de bir uzay aracı gitsin. Uzay aracı havada patladı galiba. Yani pek bir zarar vermiş gibi durmuyor. Peki diğer bölüme de bir meteor düşse nasıl olur? Şunu gönderemiyoruz mu? Meteor parçaları... Aa, başka bir gezegen mi çarpıyor bunda? 8. seviyede açılıyor diyor galiba. Oo, bunu atabiliyoruz. Diğer bölüme de biraz şey gönderdik ama burada yaşayan yok galiba ya. Çok fazla yok en azından. Evet, benim kötü coğrafya bilgim bir kez daha açığa çıkmış oldu. Dünyanın %83'ü mü zarar gördü? Yoksa %83'ü hala duruyor mu? Çünkü okyanuslara çok fazla dokunmadım. Muhtemelen o bölgeler biraz daha kalıyor olabilir diye düşünüyorum. Tamam, yeter artık bence bu kadar. Abi şuralarda falan insanlar kaldı muhtemelen. O 2 milyar insan. Buralarda zaten yaşayan olamaz yani. Bir atalım, deneyelim hatta. Evet, şu an okyanuslara da birazcık darbe indirmeye başladım. Oğlum buralar okyanus değil miydi hep? Nasıl insanlar ölüyor? Okyanusun içindeki balıkçılar falan gidiyor galiba yavaş yavaş. Neyse. Şuradan şöyle birazcık daha indireyim abi. Tamam, burası da birazcık mahvoldu. Şimdi şöyle bir araç gereçlerimize bakalım. Daha bu dünyaya nasıl bir zarar verebiliriz? Görelim en azından. Oo, şimşek. Bunlar tabii üst level'larda açılıyor aldığım kadarıyla. Oğlum bu nasıl bir şey oldu? Gerçekten bu kadar fazla zarar vermeyi planlamamıştım ve bu kadar dünyanın zarar görmesine rağmen hala yaşayan 1 milyar 389 milyon insan olması. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir çevremize bakalım. Şuralarda, şu bölgelerde bence bir hayli yaşayanlar var herhalde. Bak, aa, şurası. Burası ciddi bir kara bölgesi.
Burada artık daha fazla yaşama müsaade edemeyeceğim.
Şöyle bir bakıyorum. Oo, bomba, tamam, bu halledecek mesela. 630 milyonlara düştü. Oğlum bu kara parçası da gitti. Bu insanlar nerede yaşıyor? Şuraları tam göremiyorum. Şu bölgede falan yaşayanlar çok var o zaman. Şuralarda çok var. Bakayım başka ne yapabiliriz? Şu kara delik. Oo, kara delikler açıyorum. Kara delikler açıyorum. Bu black hole'lar bayağı bir çekecek. 515 milyona düştü. Oğlum dünya var ya böyle Ne oldu bu böyle ya? Böyle evlerdeki böyle ışıklı mışıklı süs eşyalarına döndü bence yavaştan. Neyse, yapacak bir şey yok. Şurada neler var? Özellikle ben bunu alabiliyordum diye hatırlıyorum. Ha bak, bu direkt ateş ediyor. Tamam. Dünyanın içi, bakıyorum şöyle bir. Oğlum içi bir taraftan da yanıyor yani. Hala yaşayabilecek alanlar var bence. Yani şu bölgelerdeki insanlar epey bir şanslı gibi duruyor. Oo, yine büyük bomba attık. Yine büyük bomba attık. Bu tarafta bayağı bir... Aa, 0 milyon kaldı. Diğer bölümlerde de yaşam bitti. Tamam, artık yaşamın olmadığı bir yer olduğuna göre daha şey bir şekilde davranabiliriz. Daha vurdum duymaz bir tavır sergileyebiliriz bence. Şöyle bir M harfi yapayım abi şuraya. Bir her tarafını bir kavuralım yani. Bir sıfırdan bence doğmayı hak ediyor dünya. Hala %73'ü var bu arada. Çünkü iç katmanları falan da demek ki bayağı bir şey ya. Oğlum aynı bölgeye yapınca baksana bayağı bir iç bölümlere gitmek hayli zor. Yani bu dünyayı yok etmek biraz zor ya. Gerçekten. Tamamen yok etmek o kadar sanıldığı kadar kolay değil. Onun içi bayağı parlıyor. Cayır cayır yanıyor şu anda. Şuralar deniz, okyanus falan muhtemelen. Buralarda bir şey olamaz yani. Oğlum çok güzel bir süs eşyasına döndürdük dünyayı ya. Şaka gibi. Gerçekten şaka gibi. Şöyle bakayım, şuralara da atalım bari. Oo, 63'ü gitti. 63'ü gitti. Aman tanrım. Aman tanrım. Şöyle bir patlatırsak %47. Oğlum birbirine bitişik toprak parçalarından oluşan bir hale büründük. Çok enteresan bir hale almaya başladı bu iş. Şunları falan kullanamıyoruz muhtemelen. Bununla birazcık daha böyle rötuş yapabiliriz bence dünyaya. Şöyle hatta şöyle yapayım. Tamam mı? Şöyle daha rahat çalışmamızı sağlasın. Çevresindeki şeyleri de kaldırmış olduk. Oğlum hala da inatla yalnız yaşamaya devam ediyor. Çok enteresan bir dünya. Bence bir yeni bir başlangıca ihtiyacı var bu dünyanın. Doğusun abicim dünya. Evet, şu lazerle başlayalım. Şu anda ilk darbemizde nüfus azalmasına yol açmadık gördüğünüz üzere arkadaşlar. Şunu kapatayım bu arada. Dur dur dur. Şöyle bir M harfi çizsem ismimin baş harfi kaçmıyor. Abi bir M harfi 59 milyona patladı dünyaya. Yani işte. Şöyle bir E harfi çizsek yanına 179 milyona patladı. Şöyle bir indirsek nasıl olur? 397 milyon. Dünyanın bu bölgesi çok da insanların yaşamadığı bir bölge gibi duruyor. Şuradan şöyle bir birazcık daha şöyle bir bastırsak. Evet tamam, burası tamam. Ben şuraya birazcık ismimi yazmak istiyorum tam olarak.
Şuradan şunu alabilirsem ve tamamen Mert isminin kaç milyon insana patlayacağını merak ediyorum arkadaşlar. 7 milyar 551 milyon insan var. Bakalım Mert ismini yazmak kaç milyon insana patlayacak. Heh, şöyle biraz şeyle de çevirebiliyormuşuz. Tamam. Birazcık bitişik oldu ama şöyle bir T yazsak. Oğlum benim ismim bu kadar mı şey? Mert yazdık üstüne. Neredeyse aynı kaldı. 30 milyon insan mı sadece etkilendi bu durumdan? Çok enteresan gerçekten. Neyse ben o zaman bu Mert ismini tamamen yok ederim abi. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Bu ismi bir silelim abi. Hiç gerek yok. Tamam, çok güzel. Şu taraflara da, şu taraflara da. Ama yine ben direkt okyanusun üstüne falan yazmışım muhtemelen ya. Şunu bir hızlandırayım bakayım. Şu işlem bitsin. Aynen. Şimdi başka gezegenlere falan bir bakalım ya, dur. Ya da Uranüs, Plüton falan. Buralarda yaşayanlar yok gerçi ama şu güneş sistemindeki diğer gezegenlere bir bakasım var. Bu neymiş böyle? Kilitli diyor. Venüs. Mars ilginç olabilir ya. Burada hayat olabileceği iddia ediliyor. Yani her ne kadar burada sıfır gibi de gerçi insan değildir muhtemelen. Bir yaşam varsa da. Neyse. Şu tarafı güneş almıyor bu arada Mars gezegeninin. Bakalım Mars gezegeninin belli saldırılara tepkisi ne olacak? Dünya ile yeterince uğraştığımızı düşünüyorum. Saldırı şuraya mesela. Bu ne böyle be? Top mu atıyorsun?
Bunu bir gün yapacağım hiç aklıma gelmezdi.
Mars'a top atıyoruz arkadaşlar. %99. Bir bölümüne bayağı zarar vermemize rağmen. Ama bunda bakalım nasıl bir tepki verecek. %98 oldu. Tamam, bir daha atalım şuraya. Şöyle birazcık şey yapsak. Şöyle patlatsak %95. Yani dünyaya öyle yaptığımıza göre buraya da bir arkasını görelim abi buradan. Oo, 89'u gitti ve bayağı içine girmeye başladık şu anda Mars'ın. Şuraya bir patlatırsak. Şuraya birkaç tane daha atayım. Hemen atalım. Atalım, atalım, atalım. Atalım, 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 atalım. Patlatalım. Atalım. Evet, öbür tarafa çıktık galiba. Bakıyorum hemen. Evet. Öbür tarafı görebiliyoruz artık arkadaşlar. Bu videoyu yavaştan noktalayalım. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Abone olup beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.